Gel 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 gel.
Dostlar selamünaleyküm. Ee, bugün İstanbul'un içine doğru geldik. Ee, Samet kardeşim, burası Gazi Osman Paşa mı oluyor?
Gazi Osman Paşa aynen.
Aynen. Gazi Osman Paşa'da Samet Mert, e, Samet'i çoğunuz tanır. Samet'in kümesindeyiz. Ee, hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim.
Şöyle kuşları saldık. Çok güzel bir yer yapmış. Ee, daha önce videolarını da izlemiştik. Ee, buraya geldiğimizde inceleme fırsatı bulduk. Ee, bu arada Samet kardeşim e, canlı mezat da yapıyor. Hepinizi bekleriz.
İnşallah her hafta bir gün yapıyoruz. Değişik günler de olsa her hafta YouTube'dan da bildirim, abone olanlar bildirim seslerini açtı mı mutlaka bildirim geliyor. Face'ten de takip eden arkadaşlar oradan da yayınlıyorum. YouTube'dan short olarak da ne zaman canlı yayın yapacağımızı yayınlıyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız güzel kuşlarını getiriyor. Kendi kuşlarımızdan çıkartıyoruz bazen.
Evet.
Kendi ürettiğimiz yavrularımızdan, anaçlık damızlıklarımızdan.
Yani
Mesela dün akşamki mezata güzel Mardinler geldi.
evet.
İnince sen de göreceksin o Mardinleri.
<laughs>
Puanını sen de verirsin Mardinci olarak.
Evet.
Çok uygun fiyatları açtı arkadaşım.
Evet.
Allah razı olsun. İlk mezatlarımız olduğu için kuş getiren abilerin hepsi çok uygun açtılar. Bismillah dedik bakalım inşallah olur.
İnşallah hayırlısı olur. Bol bereketli kazançlar olur.
Hayırlısı olur inşallah. Allah razı olsun. Biz normalde sen Mardincisin, biz tipçiyiz.
Aynen. <laughs>
Tuncay kardeşim bilir. Burada hatta
Evet, Tuncay arkadaşımız da burada. Ee, kendisi Derez ve e, tip eksperidir. E, değerlendirmek isteyen <laughs> arkadaşlar <laughs> Facebook'tan kendisini takip edip <laughs> e, değerlendirme alabilirler kuşlar hakkında.
yani
Puanlama yapabilir Tuncay Usta. <laughs>
zaten dereslerini de Tuncay kardeşim sağ olsun ondan sahiplendik biz. Hepsi çok güzel, canavar gibiler. Şu anda burada paçalıları uçuruyorum. Ama yakın bir zamanda içeride bakıcılık yaptırıyorum. Bu uçanlara bakıcılık yaptırıyorum. Deresleri uçuracağız.
Ha,
Niyetimiz o. Tuncay ben beş saat uçurdum dedi.
evet.
Niyetimiz Tuncay'a geçmek. beş saatten fazla uçurmak deresleri.
İnşallah bakalım. <laughs>
Yavaş yavaş onları buraya kaydırmaya başladık yavrularını. bir iki bir iki. Artık seneye kısmet olursa tamamen dışarıda deresler uçacak.
Benim adım
Yani paçalılar değil, deresler uçacak.
İnşallah.
Göreceğiz bakalım. Uçum kümesimiz çok büyük değil.
Şöyle gösterelim hatta, yani
Yani gösterelim görsün arkadaşlar istersen. Şöyle ufak bir kümesimiz var.
çok
Sadece uçum yapmak için
yani çok güzel bir sistem. Ee, uçum kümesinde
üç dört tane folluk koyduk öyle. Yani burada sadece uçum yapmak için koydum aslında. iki üç takım paçalıları bakıcılık yaptırıyorum bunlara. Kırlangıçlarımız var. Kırlangıçlara baktırıyorum.
Ha,
Dereslere baktırıyorum. İki tane işte buraya denk geldi. Dereslerin yavrularını kaydırdık.
Onları uçuracağız işte. Böyle bir salması var yanında. En önemli olması gereken olmazsa olmazlardan bir tanesi diyeyim.
Evet.
Hani salmaya rahat rahat çıkacak hayvanlar. Güneşlenecekler, hava alacaklar.
Evet. Zaten en çok e, kümeslerde yaşanan en büyük problemlerden biri havalandırma.
Bu da aynen.
E, yapan arkadaşlar.
Şöyle yukarı doğru çık, daha da net göreceksin. Arkadaşlar da görsün. Burası içerideki kümesin salmalarıdır arkadaşlar. Hepsi içeride üç tane kümes var. Az sonra girdiğimizde göreceksiniz. üç tane kümesin ayrı ayrı hepsinin bölmeleridir bunlar.
Evet.
Hepsi camlardan dışarı çıkar. Güneşlenirler, hava alırlar. Banyo sularını buraya koyarım.
Evet.
Burada banyolarını yaparlar. İstedikleri zaman girip çıkarlar. Yani hava alması çok önemli kuşlarda.
Evet.
Kümesin üstünde de en büyük hatayı daha önceden biz çok yapıyorduk. Biz de bilmiyoruz tabii, bacaları açtık.
Evet.
Göre göre öğreniyoruz. Büyük abilerimizden dolaşa dolaşa. İşte YouTube sayesinde kümesleri dolaşa dolaşa öğrendik.
Kesinlikle.
Hava sistemi arkadaşlar. Yani kümeste ne kadar havadar olursa, ceyran olmadığı sürece hava olsun hiç önemli değil. İçeri girdiğinizde göreceksiniz. üç dört tane cam var. iki tane şurada gördüğünüz büyük bacalar var. Arka tarafta bir tane daha camımız var. İçeride ne kesinlikle bir koku ne bir toz, hiçbir şey yapmaz. Kapının altından hava girer, bacalardan çıkar.
Zaten e, YouTube'da da arkadaşlar genelde işte yavru uçmuyor, kuş uçmuyor diye sürekli şikayet ediyorlar ya. Yani kuşa sen bu ortamı sağlarsan bu kuşun uçmama ihtimali yok. Yani adamın kümesine giriyorsun, içerisi toz toprak. Nefes, sen kendin nefes alamazken kuş nasıl nefes alıp uçacak yani?
Toz duman. Ya insan gibi düşünelim şöyle, yani nefessiz kaldığın zaman uçması, uçması hayvanın çok zor.
Aynen öyle.
Hastalıkların en başında gelen nefes problemi.
Evet.
Zaten hastalıkların başı nefesle başlar. Nefes darlığıyla başlar.
Aynen öyle.
Ondan sonra daha çok salmonella'ya çevirir, E. coli'ye çevirir.
Kesinlikle.
Ondan sonra bütün hastalıklar hava problemi arkadaşlar. Havayı çözdüğünüz zaman kümeste kesinlikle daha başka bir şeye gerek kalmaz.
Aynen öyle.
Bu kuşların bakımını da yapacaksınız. Yani sonuçta vitaminiydi, mineraliydi.
Yani maşallah çok güzel kuşlar. Ee,
Bunlar Tuncay kardeşimizden sahiplendiğimiz deresler.
evet çok güzel. Yani işte kuşların aradığı ortam.
Rahat edecekler.
Ee, yani nefes var, güneş var, yem var, vitamin var.
Tabii sabah böyle öğlen güneşine denk gelseydin göreceksin.
Yani <laughs> aynen.
Buraya çıkarlar, hepsi yayılıyorlar böyle. Yayılıyorlar, güneşleniyorlar. Hepsi güneşi gördüler mi yayılıp güneşleniyorlar burada.
Evet, istersen içeri de geçelim oradan da.
Şöyle beni dışarı salmayı gördün mü? Yem vermedim. Özellikle bekliyordum. Şöyle de göstereyim, bir şey de vermiş olalım. Bu arkadaşlar baharattır. Kuşun sindirim sistemi için kırk elli yıllık kuşların yani devamlı
Hı hı.
Baharatlardan yaptığı bir karışımdır.
En son Nuri abinin kümesinde de görmüştüm ben.
Eh, aynen. Sen videoyu izlediğin için biliyorsun.
<laughs>
Video e, Nur abi de belki üç yüz beş yüz tane kuş vardır.
Hı hı.
Hiçbir sağlık problemi olmaz dedi benim kümesi. Ben gittiğimde de gördüm.
Evet.
İçinde zencefil, zerdeçal, nane, karabiber, sarımsak tozu hepsi mevcut.
Ben o küme şey izledim videoyu. E, L'nin içinde bayağı acayip e, yüklü bir işte karışık yem, onun üstüne yağlandırıyor. Yağlandırdığı da bir formül var.
Aynen, biz de sen gelmeden önce ben yemi yağlandırmıştım. Biraz çeksin diye bekledim yemi. Şimdi bunu haftada genelde iki sefer nane içinde olduğu için nefes problemi de açıyor. Sarımsak olduğu için antibiyotik özelliğini görüyor sarımsak.
Evet.
Zencefil, na şey, karabiber, zerdeçal, bunların hepsinin özelliğini araştırdığı zaman arkadaşlar zaten görecekler. Genelde haftada iki sefer yemi yağlandırarak, yani üç beş dakika yağ çeksin, ondan sonra karıştırarak haftada iki sefer.
Evet. Yani şu sistemi yaptıktan sonra zaten hayvanın hasta olma ihtimali yok. Sen ee, havalandırma problemini çöz. Haftada iki gün üç gün bunu ver. Zaten yüzde doksanını halletmiş oluyorsun işte.
Yani arkadaşlar çok bir şey de değil. Ben e, iki yüz ellişer gram alıyorum. Onun bir karışımı var tabi. Ben Uğur kardeşime veririm. Oradan size de öğrenmek isteyenler Uğur kardeşimle paylaşabilir onu.
Ha, onları paylaşırız. Evet.
Hatta telefonda var, Uğur'a vereceğim ben onu. yüz lira civarında bir şey tutuyor.
Evet.
Yani çok büyük paralar verip almanıza, ilaca vermenize gerek yok.
İlaca vereceğin paranın,
İlaç da mutlaka gerekiyor. Hani mineralini gene vereceksiniz.
evet. Tabii.
Taşını eksik etmeyeceksiniz. Kalsiyum, kalsiyum alacak mutlaka hayvanlar, hayvanlar.
Yani
Kapalı hayvanlar, özellikle dışarıda taş toprak yemeyen hayvanlara kalsiyumu kesinlikle vermeniz gerekiyor.
kesinlikle.
Yani o mineral, o da
Mineral taşı çok önemli. Bazı arkadaşlar bahsediyor, diyor ki işte mineral taşı verdim mi kursak mantarı yapıyor, onu yapıyor. Abi onu vermediğin zaman hayvan bitiyor zaten. Yani sen hayvanın tüyünün renginden anlıyorsun zaten minerali tam mı değil mi?
yani taşlık sistemi vardır. Bilenler biliyor zaten arkadaşlar. Taşlık sistemiyle şey yapıyor. Şöyle bir yem dökelim, yeme yesinler.
Evet. Dostlar maşallahınızı esirgemeyin. Ee, çok güzel sistem.
Ben çik çik, çik yapmam arkadaşlar kuşlara.
<laughs>
<laughs> Ben ıslığa alıştırdım. Hepsi ıslığı duyduğu zaman, sesimi duydukları zaman şu anda gördüğünüz gibi hani hepsi bekliyor. Yem, yem geleceğini biliyorlar. Şöyle bir yem vereyim, anlatacağım gene sistemi.
Yani şu an içeride e, gram koku yok. Herhangi bir toz yok. Gördüğünüz gibi neşeleri gayet yerinde. Yavru yumurta üstünde. Gördüğünüz gibi kıpır kıpır uçuşuyorlar. Kümeste bu düzeni sağlamak e, olayı bitiriyor.
Gel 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 gel.
Yani şu kümesteki şu düzende bu kuşların uçmama ihtimali yok.
Yani ilk önce e, eğer bir kuş uçmuyorsa bunun altında başka nedenleri aramanız lazım.
Mutlaka.
Yani e, ilk önce kümes düzeni, kümes düzeninden sonra hayvanın vitamini eksiği var mı yok mu? Ondan sonra uçmuyorsa zaten o kuşa yemek vermenize gerek yok.
Şimdi arkadaşlar az önce dışarıda bahsettik. Havalandırma sistemi dedik. Ben hemen şuradan göstereceğim. Kapının altından çok değil yirmi santim bir havalandırma sistemi.
Evet.
Buradan giren hava olduğu gibi kümesin içinde iki tane otuza kırk. Benim kümes büyük olduğu için biraz beş buçuk metre uzunluğu var. iki buçuk metre genişliği var.
Evet.
otuza kırk bacalar açtım buraya. İki tane kümesin içinde baca var. Bir de karşıda ince bir delik açtık.
Evet.
Karşıda görünüyordu. O da ceyran yapmıyor. Ceyran yapmadığı sürece hayvanlar içeride. Şu anda içeridesin. İçeride herhangi bir gübre kokusu hiçbir şey yoktur.
Yok, hiçbir şey yok. Tertemiz.
Yani bu ortamı sağladığınız sürece hepsi kendi yavrularına da bakıyor.
Evet.
Yani tipler kendi yavrularına bakıyor. Yav-, yavruları da görüyorsun. Daha yeni yeme atlamışlar.
Evet maşallah.
Hepsi sağlıklıdır.
Çok güzel maşallah.
Ya zaten en büyük zevki de budur. Ben kuşlardan aldığım en büyük zevk şu kuşların yumurtaya yatması.
Kesinlikle aynen. Aynen.
Yumurtadan sonra yavruya bakmaları. Şimdi ya
Altından gelecek yavrunun vasfı işte öyle geldi böyle geldi yani aynen.
nasıl olacak? Nasıl çıkacak?
Zaten kuşçuluktaki en büyük heyecanlardan biri.
Aynen en büyük şey odur. Şimdi mesela bazıları kırlangıç göreceksiniz içeride. Gerçi onlar yemini yerken biz de ufaktan dolaşalım. Bu aslanımız da bunu da dövmüşler. Böyle ufak bir yavruydu. Anasının babasının kümesine girmişler. Bunu da batikon matikon sürdük.
Evet.
Tedavisini yaptık. Bu da canlandı maşallah. Biraz kafayı dövmüşler ama yememe düştü.
<laughs>
Hadi kızım.
Yani gördüğünüz gibi gayet
Şimdi üç bölmeden oluşuyor arkadaşlar benim kümesler böyle. Hepsi birbirinden geçiliyor. Kümeslerin hepsinde farklı ırk vardır. Kolay kolay ırkları karıştırmam. Bir yerde yani şimdi kuşları daha önceden bu hataya düştük.
o da çok önemli.
Hepsini ayrı kümese koyduğumuz zaman mutlaka içinde eşleşirken karmalar oluyor.
Kesinlikle.
Yani altından beklediğin kuş bir bakıyorsun çok farklı çıkmış.
Aynen dediğin gibi ya biz Mardin'de de aynı şekilde yani birbirine karışmaması için genelde eşhane yapıyoruz.
Şimdi Mardin'de daha da farklı çünkü yani yok yumuşak kanatlı, yok sert kanatlı, onu ona vur, bunu buna vur.
Yani evet. Onun çaprazı, bunun altı, onun üstü.
Başkası. Heh.
<laughs> Vallahi ben gerçekten maşallah kuşlarını çok beğendim. Ee, çok güzel bir düzen.
Bunların hepsi kendi el emeğimizdir. Sağ olsun Sabahattin abim ve Osman abimin yardımıyla beraber.
Yani çok güzel sistem.
Bunları da deresleri dediğim gibi Tuncay kardeşimden sahiplendik. Bir çift hariç. Gerisi hepsi aynı soydur.
Çok güzel. İnşallah güle güle uçurmak nasip olur.
Yav, yavruları var. Şimdi yavrulardan gene yumurtaya başlayacaklar. Zaten sağlıkları yerinde oldu mu? Yavru belli bir döneme geldikten sonra hemen kırlangıçlarda gördük az önce yeme atladılar. Babası iki üç gün öncesine kadar onlara kusuyordu.
Evet.
Yine kendi annesi yumurtladı.
Zaten sağlıklı hayvan hemen on beşinci günden sonra yumurtayı bırakıyor.
Aynen.
Yani
Dişi yumurtluyor, erkek yavrulara bakıyor.
kesinlikle zaten erkeğe bırakıyor direkt. Evet, maşallahları var. Bu benim aldığım tipler de vardı değil mi? Bu aynı soyda.
Aynen senin aldığın aynı soy zaten. Bir takım var. Farklı bir soktum kan sokayım diye. Onu da değiştireceğiz. Onu da beğenmedim. Onda hepsi aynı soy. Bunlar da gene kara kırlangıçlar. O beğenmediğim paçalı tipin altına bakıcı <laughs> olarak yaptım onu.
Maşallah.
Ama dişisi çok güzel. Tertemiz bir dişimiz var.
Evet.
Dişiyi denemek istedim özellikle. Başka bir dışarıdan erkek soktum.
Vallahi İstanbul'da Mardin beslemek o kadar zor ki biz de yakında <laughs> herhalde yavaş yavaş
İstanbul, İstanbul'da çok zor. Yani özellikle sizin bölgeniz gene bir nebze. Ama İstanbul içinde bu yapılaşmadan dolayı Mardin beslemek neredeyse imkansızlaştı.
çok zor yani gerçekten.
Çok zorlaştı.
Şimdi yani bir tek bir hatada bir günde iki günde üç aylık dört aylık emeğin hiç oluyor.
Bütün emeğin gidiyor yani.
E şimdi hepimiz çalışıyoruz. Ailemiz var. Çoluk çocuk, zaman ayırma. Kuşu uçuruyorsun iki saat iki buçuk saat beklemen lazım.
Yani
Geldi mi gelecek mi, hata yaptı mı yapacak mı, bir sürü hikayesi var. Bakalım inşallah biz de <laughs> ilerleyen dönemlerde.
Mardin kuşu biraz zor. Emek istiyor.
Gerçekten zor. Emeğine sağlık. Şöyle istersen çıkalım.
Geliyor mu?
Evet dostlar, bugünkü ziyaretimiz e, Samet kardeşimizeydi. E, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? E,
Sezon bitti sayılır. Artık kuşları ayıracağız gerçi. Belki çoğu arkadaş da ayırmıştır. Haziran başında genelde kuş besleyen arkadaşlar dişileri dinlendirmeye alır yaz döneminde. Biz de son yavruları alacağız. Son yavrular altlarındaki. Bundan sonra ayıracağız. Normalde Mart'a kadar ayırırlar. Ama bazen sabırsızlanıyoruz artık, dişiler yumurtlamaya başlıyor.
<laughs>
Biraz da havalar iyi gittiği zaman erkenden eşya atıyoruz. Hazır oluyor kuşlar. İyi baktığımız için, düzenli baktığımız için, sağlıklı baktığımız için kuşlar hazır oluyor.
Evet.
Bir yuvada dört tane yumurta, geçen sene dişiler birbirine eşleşir. Dörder tane yumurta olduğu çok oldu. Onun için erken attık.
Evet.
İnşallah herkese güzel bir sezon geçirmesini diliyorum. Bol bol yavru alsınlar inşallah.
İnşallah bereketli bir sezon olur.
Ee, dediğim gibi canlı yayında da e, arkadaşlar Samet arkadaşımızı takip ederseniz güzel kuşlar çıkıyor. E, meraklı arkadaşlar varsa e, oradan alabilirler. E, İstanbul içi dışı gönderim de yapıyor arkadaşımız.
Her türlü.
E, hepinize çok teşekkür ediyorum. E, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Evet, abone olmayı <laughs>
Abonelik parayla değil. Yani bunları çok büyük paralar kazanılmıyor. Gerçekten de hani tabii büyük YouTuber'lar var. Milyonlar aboneli olanlar belki kazanıyor ama bizim gibi bu gönülden yapan işi Uğur olsun, ben olayım, Cem kardeşim var. Bizim gibi gönülden yapan insanlar para kazanmıyor. Biz cebimizden para veriyoruz tam tersine.
Kesinlikle doğru. Evet.
Yani onun için bir abone olmak, bir beğeni yapmak çok zor değil. Onun için bir beğeniyi, aboneyi eksik etmeyelim.
Evet.
İnşallah.
Doğru. Teşekkür ediyoruz. Ee, videoyu burada kapatıyorum. İnşallah yeni videolarla tekrar karşınızda olacağız. Hepinize çok teşekkürler.